Kadar gelmeyi başardılar. Bu arada bir şut geldi, top ağlara gidiyor. Şut geldi, dışarı gidiyor. Kadir arkada seken top şimdi.
Gol olur.
Vuruş gelecek. Dinçer vuruyor, altı gönderdi. Karşı sol çapraz. Kadir vuruş yaptı. Direğin dibinden topu dışarı kaldı top. Muhammed içeri çekti. Vuruş yaptı Muhammed. Dışarı gidiyor. Kadir Tarakçı vuruş yaptı. Kadir altı gönderiyor. İnanılmaz pozisyonlar kaçıyor. Devam eden atak. Muhammed'in şutu top ağlara gidiyor. İşte Muhammed.
Finalde kaybeden ikinci takımımıza madalyalarını takdim ederek başlayalım. Kupayı vermeden önce Kupa Efendilik Kupası'nın en değerli oyuncu ödülünü veriyorum. Ben Atıf abiye vermek isterdim ama oyunuyla Muhammed Gezmiş. Kupa Efendilik Kupası Monte Carlo'nun.